Bütün bunlar sizi kitaba varis kılışımız. O kitaba varis kıldıktan sonra kimi insanlar o kitaptan istifade etmeyerek, kendilerinin önlerine açmış olduğum güzel nimetlerden istifade etmeyerek kendilerine zulmetmişlerdir diyor Cenab-ı Hak. Kimileri ortadan bir yol izlemiş, kimileri ise farzları, vacipleri, sünnetleri, müstehapları icra etmiş, her türlü ibadetin arkasında yürümüş, hayırlarda sabikun bil hayrati biiznillah, Allah'ın izniyle hayırlarda yarışır olmuşlar. Zâlike huvel fadlul kebir. İşte bu, bütün bunlar, bakınız, Allah Teala hiç kimseye kısıtlı vermemiş. Herkesin önünü açmıştır. Herkesin önü açık. Ama insanların kimileri kitaba varis olanlar, kimileri hiç ilgilenmedi, az ilgilendi. Zulmetti kendisine. Bunu çok misallendirebiliriz. Ama teferruatlı zaten konuştuk üzerine bir şey biraz. Ama hepsi Allah'ın lütfu. Yani ibadetlerde almış gitmiş olan, hayırda yarışanlar da Allah'ın lütfundan kullanıyor. Ortadan gidenler de ötekileri de kullanmıyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, Celle Celaluhu, Erhamur Rahimin olan